Arkadaşlar herkese merhaba. Ben bu çikolata fabrikasını tanıtacağım. Şu vardı. Unuttum. Arkadaşlar şunu unuttum ben. Şöyle yap. Şöyle.
Ejderha Kalpli Kız mı o kitabın adı?
Evet, ejderha kalpli kız. Ben böyle şöyle şuradan şöyle kaydırarak alacaktım. Bir baktım önünde bu var. Şimdi anlatacağım.
Anlat bakalım.
Benim en sevdiğim karakter şu ejderha kalpli kız. Çünkü ejderhaya dönüşebiliyor. Ve arkadaşlar böyle gökten peri eşyaları falan yağmıştı. Altın yağmıştı. Böyle kötü bir kraliçe vardı. Anne ve babası öldü. Karanlıkta öldü. Karanlık. Abisi var. Onu engelledi. Ben sonraki tanıtımda bunu annem okuyacak. Çünkü ben daha okuma yazmayı bilmediğim için aslında yazma biliyorum ama okuma bilmiyorum. Yazma da bilmiyorum galiba.
<laughs> Öğrenmek üzeresin, az kaldı.
Yazma biliyor muydum? Evet.
Okumayı söküyorsun neredeyse. Birleştirmeye başladın.
Evet arkadaşlar, bakın siz hızlıca okumak isterseniz şöyle şurasını kaldırın. Hızlıca böyle parmağınızı böyle arkaya doğru.
Tamam, şimdi en sevdiğin yer neresiydi kitabın? Söyle bakalım.
Neresi mi? Peri altınlarının yağdığı yer. Çok merak ettim orayı.
Hmm, Başka?
Başka hangisini sevdim? Bakın benim hayran olduğum kısım şu. Hangi karakteri sevdiğim şu ejderha kalpli kız. Bakın aslında bu bir kız ama aslında ajan, o yüzden erkek gibi görünüyor. Burada da altındaki ejderha kalpli kız, yani ejderha.
Hı hı.
Aslında o bir kız. Kız mı erkek mi bilmiyorum ama. İşte tanıtım aslında bu kadar ki. Şöyle koymak istiyorum. Koyayım. Aa, bir de benimden düşürüyor. Şu kitapların düşmesi arkadaşlar sinir oluyorum ve şuraları kaygan olanları.
Peki ince kitaplardan sonra böyle ark devamı yarın. Yani yarım yarım okuyor anne. Hani mesela kaç günde bitirdiniz bu kitabı? 3 mü 4 mü?
Bilmiyorum.
Yani 4 gün demişti anne.
Sanırım. Evet, sanırım 4.
Parça parça okuması
Evet, parça parça okuması ve
daha mı hoşuna gitti ince kitaplara göre?
kalın kitaplar daha hoşuma gitti.
Bu şekilde daha güzel oldu yani.
Evet. Arkadaşlar
Dizi gibi.
ben şimdi size ben bu kameraya çok Yaklaştırarak, yani şu kadarcık yaklaştırarak gösteriyorum. Çünkü uzak.
Dur, çok hareket ettirdin ama göremedik de.
Evet, doğru. Ve şunun arkasında bunun aynısından yok ama
Arkadaşlarına da anne babalarınla okumasını tavsiye ediyor musun bu kitabı yani?
evet, tavsiye ediyorum. Ve
İnce hikayelerdense böyle hikayeler okusunlar, değil mi?
evet, çünkü kalın ve arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Arkası da yazılarla kaplı. Bence durdurup bir yerde annenize bu kısım gelince hemencik okutun. Sonra devamını başlatın.
Vuttudu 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 vuttudu. <laughs>
Benim en sevdiğim karakter ay tersinde. Şu karakter.
Senin en sevdiğin karakteri anladık.
Evet.
Ejderha anladık.
Aslında ben kaplanım.
Ejderha kalpli kız. Ama sen kaplanları daha çok seviyorsun, değil mi?
Aslında ben evet. Çünkü kaplanlara hayranım.
<laughs> Biz de sana hayranız bebişim. Yani ailelere tavsiye ediyoruz. Böyle devamı yarın hikayeler okusunlar.
Evet ve
İnce hikayelerden daha zevkli oluyor. Değil mi? Öyle anladık senin anlattığın kadarıyla. İnce hikayelerden daha güzel.
evet, biliyor
Bunları bütün anne babalara tavsiye ettik.
musunuz arkadaşlar? Aslında sizin bu kitabı almanıza çok öneriyorum. Çünkü çok güzel. Ama yarım yarım okunuyor. İstiyorsanız böyle bir günde bunu bitirin. Ama sonra yenisini almak zorundasınız. Tek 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 okuyunca daha eğlenceli oluyor. Çünkü
Merak ediyorsun yarın ne olacak acaba diye, değil mi?
evet, yarın ne olacak diye merak ediyorum.
<laughs> Heyecanla bekliyorsun hemen yarın akşam olmasını.
O yüzden evet, yarın akşam olmasını.
Evet.
Ama bekleyemediğim zaman
Tamam, videoyu kapatalım o zaman.
evet, herkes <laughs> ya
Beğenmeyi, abone olmayı klasik
evet, arka planları yapalım.
unutmayın.
Arka planları yapalım bari.
Arka planları derken anlamadık.
Tamam.
Neyse tamam. Beğenin, yorum atın.
Evet. Arkadaş.
Görüşmek üzere.
Hayır hayır, daha bitirmeyin çünkü arka fonları yapalım be.
Neymiş o?
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Ya neden söyleyemiyorum?
Ne ya?
Şu şey ejderha karakteri çok beğendim. Her neyse arkadaşlar, arka fonumuz bu kadar çünkü süre dolmak üzere değil mi? Bir bakayım.
<laughs> Doldu doldu tamam.
Evet.
Kapattım hadi.
Ha, tamam, kapatalım. Bay bay.
Beğenmeyi unutmayın. Like atmayı unutmayın.
Evet, bunu zaten demiştim.
Klasik. Bunlar önemli. <laughs>